Magazin gündemi yıkılıyor. Şimal Efecan Demet Evgar ve daha fazlası. Şimal'in vedası, Ahmet Mekin haberleri, Efecan Yağmur aşkı, Murat Dalkılıç konser gerginliği, Hakan Altun'un yeni şarkısı, Çağla Şikel'in çarpıcı itirafı ve çok daha fazlası bu videoda. Şafak Sezer, videolarını izinsiz yayınlayan fenomene ihtar. Şafak Sezer, kendisinin yer aldığı reklam videolarının sosyal medyada izinsiz paylaşılması üzerine yasal işlem başlatmaya hazırlanıyor. Sezer'in avukatı söz konusu içerikleri izinsiz ve ücretsiz biçimde paylaşan CZN Burak lakaplı sosyal medya fenomeni Burak Özdemir'e ihtar gönderdi. Özdemir'e içerikleri kaldırması için 15 gün süre verildi. Seda Sayan, fakirlik ama kimse inanmazdı. Türk müziğinin güçlü sesi Seda Sayan, katıldığı bir programda çocukluk yıllarına dair yaptığı samimi açıklamalarla gündem oldu. Gecekondu çocuğuyum, annem bizi tertemiz okula gönderirdi. Fakirdik ama kimse inanmazdı diyen sanatçı, hayatındaki zorlukları ilk kez bu kadar açık dile getirdi. Volkan, Zeynep Demirel. Minik kızları Deniz'le tanıştı. Yade ve Yeda'dan sonra Yasmin ile ailelerini daha da genişleten Volkan Demirel ile Zeynep Demirel tatil sezonunu açtı. Yasmin'in ilk kez denize girdiği tatil fotoğraflarını paylaşan Volkan Demirel ile Zeynep Demirel mutluluklarını gözler önüne serdi. Yasmin'in son hali de paylaşılan karelerle ortaya çıkmış oldu. Gülşah Saraçoğlu yeni yüzü pasaport kontrolünden geçemedi. Yaptırdığı estetiklerle çok konuşulan modacı Gülşah Saraçoğlu pasaport kontrolünde sorun yaşadı. Saraçoğlu estetikleri nedeniyle tanınamayınca parmak izi yöntemi kullanıldı. Pasaport polisi Saraçoğlu'nun parmak izini aldı. Parmak izi taramasından onay çıktıktan sonra ünlü modacıya çıkış izni verildi. Sinan Akçıl, Hadise'ye olay gönderme. Benimle reklam yapmaya çalışıyor. Sinan Akçıl'ın katıldığı programdaki yanıtları olay yarattı. Sorulan Hadise sorusunu yanıtlayan Akçıl, benimle reklam yapmaya çalışıyor. Unutamamış olamaz. Ben unuttum her şeyi dedi. Sibel Can, Kıbrıs'ta bayram şöleni. Sibel Can, Kurban Bayramı'nın ikinci günü Kıbrıs'ta dinleyicileriyle buluştu. Günler öncesinden rezervasyonları tükenen konser, bayram coşkusunu müzikle taçlandırdı. Sibel Can çok yakında yeni albümünden gelecek klip sürpriziyle de gündemde olacak.